yirmi üç Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. İzmir programında on koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. üç yaşlı dişi Arap taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşunun üç at dışına çıkması zor gözüküyor. dokuz numaralı Mondiş ve üç numaralı Ernur Hanım, benzer potansiyele sahip formda taylar. Bugün bu ikili, rakiplerinden daha şanslı konumdalar. Bu tayların yanına, sürekli binen aprantisi ile iddialı olan yedi numaralı Mihrim'i ekleyebiliriz. Bu kez önlere daha erken gelebilirse, kazanma şansı artacaktır. İhmal etmemek gerekir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dokuz, üç, yedi şeklindedir. İkinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı dört yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Kısa mesafeli bu koşuda, temponun önemi pek kalmıyor. iki numaralı Değirmendere Beyi ile, üç numaralı Lux Star, süratli tempoları ile öne çıkacaklardır. Bu ikilinin yakalanmadan bitirme ihtimalleri var. Ancak güvenmek riskli olabilir. Çok erken inatlaşırlarsa, diğer rakiplerine avlanacaklardır. Sırası ile, bir numaralı Best Friend, beş numaralı Çatalkaya, yedi numaralı Gospodin ve altı numaralı El Mesikeiro'yu yazıp, bu ayağı sağlama alalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, iki, üç, bir, beş, yedi, altı şeklindedir. Üçüncü koşu. üç yaşlı dişi Arap taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Eküriler bu yarışa çok iddialı katılıyor. Hepsi çok formda ve yarış kazanmaya hazır isimler. Ekürilerden bir numaralı Altıyol'u daha avantajı görüyoruz. Ekürileri tek olarak bırakmayacağız. Çünkü ilk startına çıkacak olan on numaralı Yasmincan için, çok iyi duyumlar aldık. Hazırlıklarını yarışa taşıması durumunda, geçilmez deniliyor. Biz eküriler ile birlikte yazıp, burayı sağlama alalım. Bu koşudaki sıralamamız, bir on şeklindedir.
Dördüncü koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, şartlı dört yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. bir numaralı Odayjini, süratli stile sahip bir tay. Bugün de önde rahatsız edilmeden yarışacak. Muhtemelen çıktığı gibi bitirecektir. Ancak rakiplerinden Azarax temsilcisi olan üç numaralı Special of Horses'i de ihmal etmek istemiyoruz. Çok kaliteli bir tay olup, rakibini yakın takip ederse, kazanma şansı artacaktır. Bu koşudaki sıralamamız, bir üç şeklindedir. Beşinci koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on yedi yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Kısa mesafeli bu koşuda, çok süratli isimler yok fakat, liderliği almak isteyebilecek üç isim var. yedi numaralı Şeker Turbo, dokuz numaralı Ahmet Ali ve iki numaralı Serkan'ın oğlu, liderlik için hamle yapmak isteyeceklerdir. Bu atlar arasında, Şeker Turbo'yu daha avantajlı görsek de, bu mesafede riske girmemeliyiz. Özellikle bu üçlü, tempoyu iyi ayarlayamazlarsa, düzlükte geçilebilirler. Ayrıca iyi koşması beklenen birkaç isim daha önerildiği için, bu koşuya fazla at yazmak istiyoruz. altı numaralı Can Ömer'im, on bir numaralı Komşu Özcan, on iki numaralı Şintay, bir numaralı Madam elli, beş numaralı Benli Sultan ve sekiz numaralı Son Parıltı sıralamasını, bütçelere göre değerlendiriniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, yedi, dokuz, iki, altı, on bir, on iki, bir, beş, sekiz şeklindedir. altıncı koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on beş yarışı, bin üç yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda temponun hızlı olacağını düşünüyoruz. Özenger ve Master Chef gibi ayağına seri isimler, yarışın başında liderliği almak için gayret göstereceklerdir. Bunlara High Power'da eşlik edebilir. Bu ön grup atlarının, boş kalmadıkça şanslarının az olacağını düşünüyoruz. Biz genel olarak her koşuda, yarışın gidişatından ve önde kaçacak atlardan bahsediyoruz. Çünkü olur da bu atlardan biri veya birkaçı yarıştan çıkarsa, önde boş kalacak atı sizler tahmin edebilirsiniz. Bu yorumlar yarış gününden önce hazırlandığı için, çıkan at durumunu biz tahmin edemeyiz. Bu sebeple her gün, yarış saatini beklemenizi öneririz. Şimdi bu koşu ile alakalı olarak, yarışın süratli geçeceğini tahmin ettiğimiz için, ön grup atlarına şans vermiyoruz.
Bu şartlarda, iyi durumda olan iki ismi sizlere önereceğiz. Bunlar, üç numaralı Blue Thunder ve iki numaralı Duty Beauty'dir. Blue Thunder, aynı aprantisi ile daha önce yarış kazanmıştı. Bugün de benzer bir yarış yapıp bugün de kazanabilir. Uzun zamandır yarış kazanamayan Duty Beauty ise, bugün zincirleri kırabileceği şartları yakalamış durumda. Bu iki atı ayrımsız yazalım. Sıralamamız, üç iki şeklindedir. yedinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Prenses Duru, Last Earthquake ve Sinemacı Bahattin, ayağına seri olan süratli isimler. Bunları tempo vereceği bu koşuda, beş numaralı Maybe More, bir numaralı Red Justin ve iki numaralı Tuari'yi ön planda değerlendireceğiz. Kilo farklarının da etkili olacağı bu koşuda, ön grup atlarından üç numaralı Prenses Duru'yu da kuponlara ekleyelim. İzmir'de ilk yarışına çıkacak olan dört numaralı Kara Akrep, sigorta amaçlı kuponlara eklenebilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, beş, bir, iki, üç, dört şeklindedir. sekizinci koşu. üç yaşlı İngilizlerin, kısa vade yedi, Buca Kaymakamlığı koşusu, iki bin metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli isimler yok. iki numaralı Asfar, iyi bir çıkışla liderliği alabilirse, çıktığı gibi bitirebilir. Ciddi rakiplerinden birinin kilosu ağır, diğerinin de kazanma karakteri zayıf. Biz Asfar'ın önde boş kalma ihtimalini yüksek gördüğümüz için, bu şartlarda banko öneriyoruz. dokuzuncu koşu. üç yaşlı dişi Arap taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Kaya ekürileri, bu maiden koşuda da iddialılar. Bu sebeple ekürilerden dört numaralı Efsanenin kızını öncelikle yazalım. Rakip olarak, ilk startına çıkacak olan dokuz numaralı Vazgeç Gönül ile, ilk yarışından sonra idmanlarında oldukça değişen on numaralı Yörük Güzelini kuponlara ekleyelim. Bu koşuyu muhtemelen bu üç at ile geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız, dört, dokuz, on şeklindedir.
onuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı dört yarışı, bin yedi yüz metre çim pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, karşımıza net bir banko çıkıyor. üç numaralı Günyeli, yarış içi şartlar tamamen lehine bir şekilde yarışacak. Yarış seçtirilerek koşturulan formda Safkan'ın, bugün de kazanması normal sonuç olacaktır. İç kulvar avantajı ile temposunu rakiplerine kabul ettirirse, bu rakiplere hiçbir yerde geçit vermez. Biz üç numaralı Günyeli'ni banko olarak öneriyoruz. Bu koşuda aprantiye güvenemeyenler veya son ayakta risk almam diyenler için, dört rakibini sıralayabiliriz. İlk rakipleri, Günyeli'ni yakın takip edecek olan altı numaralı Pişkin Kız ve on bir numaralı Şal Kızı olacaktır. Daha sonra, iki numaralı Sembol Tay ve dört numaralı Sanay değerlendirilebilir. Kısacası biz büyük bir aksilik olmadıkça, Günyeli'nin geçileceğini düşünmüyoruz. Bütçelerinize ve kurgularınıza göre, siz dilediğiniz atı ekleyebilirsiniz. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.